Sevgili gençler merhabalar. İsmet Hoca ile A Y T e, konu tarama testlerine devam ediyoruz arkadaşlarım. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusundaydık. Arkadaşlar örnek sorumuzda demişiz ki aşağıda verilen maddelerden hangisi karbon tetraklorür sıvısı içerisinde iyi çözünür? Arkadaşlar mantık neydi? Benzer benzeri çözer. Yani polar molekül polar molekülde, apolar molekül apolar molekülde çözünür. Karbon tetraklorür molekülünde merkezi atom kim arkadaşlarım? Karbon. Çünkü karbondan bir, klordan dört var. Atom sayısı az olan merkezi atomumuzdu. Proton sayısı altı. Dağılımını yaptım iki dört. Değerlik elektronu dört. Değerlik elektronunu dağıttım. E, ortaklanmamış elektron çifti yok. Yani elektron e, yük dağılımı ne olur? Dengeli olur. Bu yüzden molekülümüz apolar olur. Molekül apolarsa bunda kim iyi çözünecektir? Apolar iyi çözünecek. N H üçte merkezi atom azottur. Azotun protonu kaçtır arkadaşlarım? yedi. Değerlik elektron sayısı beştir. Dağıtırsak ortaklanmamış elektron çifti var. Apo, e, polar molekül olur. Polar olduğu için iyi çözünmez. H C L iki atomlu, atom türleri farklı, polar iyi çözünmez. Sodyum klorür, sodyum metal, klor ametal, iyonik, iyonik bileşikler polar moleküllerde iyi çözünür, apolarlarda iyi çözünmez. Ama C sekiz H on sekiz organik bileşiktir. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan organik bileşikler neydi? Apolardı. Apolar apolarda iyi çözünür. Bu yüzden karbon tetraklorür çözeltisinde C sekiz H on sekiz daha iyi çözünür. Arkadaşlarım geliyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda demişiz ki yukarıda çözünürlük sıcaklık grafiği verilen tuzun kırk iki santigrat derecede yetmiş beş gram doymuş çözeltisinin sıcaklığı yirmi üç santigrat dereceye düşürüldüğünde on beş gram katı çöküyor. Buna göre A'nın değeri kaçtır? Arkadaşlar grafiğe göre, grafiğe göre kırk iki santigrat derecede bizim grafiğimiz kaç gram suya göre hazırlanmış? yüz gram. Doymuş çözelti kaç gramdır? yüz artı A gram. Soğutulursa arkadaşlar aradaki fark şurası çöker. Çöken miktar ne olur? A eksi yirmi gram çöker. A eksi yirmi gram çöktü. Peki soruda ne demişiz? yetmiş beş gramın on beş gramı çöküyormuş. Arkadaşlar oran, orantı yaparsak yetmiş beşte on beş sadeleştirdik beş. Buradan yüz artı A'mız beş A eksi yüz oldu.
Arkadaşlar A'yı bu tarafa yüzü bu tarafa attığımız zaman iki yüz eşittir dört A. A ne yapar arkadaşlarım? elli yapar. elli ile cevabımız Edirne olur. Geliyoruz arkadaşlarım üçüncü sorumuza. H C L'nin yüzde yirmilik sulu çözeltisinde on altı mol su vardır. Bu çözeltide kaç gram H C L çözülmüştür? Arkadaşlarım bu bileşiğin yüzde yirmisi H C L ise yüzde sekseni de nedir? H iki O sudur. Peki sumuz kaç molmuş? on altı mol. on altı molumuzun kütlesini bulalım. on altı çarpı on sekizden ne yapar arkadaşlarım? iki yüz seksen sekiz. yüzde sekseni iki yüz seksen sekiz ise yüzde yirmisi <coughs> kaç yapacaktır? Oran orantı yaparsak yetmiş iki gram H C L yapar. Bizden zaten gramını sormuş. Gramımız ne oldu? Denizli oldu. Arkadaşlarım geliyoruz dördüncü soruya. Yine İsmet Hoca klasiklerinden güzel bir soru. Ne demiş hocamız? Avogadro sayısı kadar atom içeren N H üç ile hazırlanan yüz mililitrelik su çözeltisinin derişimi kaç molardır? Arkadaşlar N H üçün molünü bilmiyorum. N mol N H üç. Ama Avogadro, içerdiği atom sayısını biliyorum. N mol N H üç Avogadro sayısı kadar, yani bir mol atom içeriyormuş sayın arkadaşlarım. N H üçte kaç atom var? bir azot, üç hidrojen, dört. Mol sayısıyla çarptık, dört N mol atom. Ama mol atomuna ne demişiz? bir mol atom. Buradan mol sayısı n'imiz ne yapar? bir bölü dörtten sıfır virgül yirmi beş mol yapar. Bizden neyini istiyor? Molarını istiyor. Yani manav formülümüz. Molar derişimini bilmiyoruz. Molunu bulduk. sıfır virgül yirmi beş mol. Hacmi yüz mililitre, yani sıfır virgül bir litre. sıfır virgül bir litreye böldüğümüz zaman arkadaşlarım ne yapacaktır? iki virgül beş molar yapacaktır. Cevabımız Denizli oldu. Geliyoruz arkadaşlarım beşinci sorumuza. Yoğunluğu bir nokta iki gram bölü mililitre olan kütlece yüzde elli dörtlük H C L sulu çözeltisinin derişimi kaç molardır? Arkadaşlar bu tür sorularda molar derişimini nasıl buluyorduk? Denizde yüzen on manken bağıntısıyla buluyorduk. D'miz kaç arkadaşlar? Yoğunluğumuz bir nokta iki. Y yüzdeydi. Yüzdemiz kaç? elli dört. M A mol kütlesi topladık otuz altı çarpı on bağıntısından arkadaşlar Bu bağıntıdan biz bu işlemleri yaparsak molar derişimimiz kaç çıkar? on sekiz molar çıkar. Cevabımız ne olur? Edirne olur. Geliyoruz arkadaşlarım başka bir soruya. yüz altmış dört gram kalsiyum nitrat katısı iki yüz mililitrelik sulu çözelti hazırlanıyor. Bu, bununla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar kalsiyum nitratın M A'sı da kaçtır? Mol kütlesi yüz altmış dört gram bölü moldür. Ben bunun molünü bulursam kütle yüz altmış dört, M A yüz altmış dört böldük, kaç çıktı? bir mol. Manav formülünden değerleri yerine yazıp derişimini bulalım. iki yüz mililitre, iki bin mililitremiz kaç litre olur? iki litre bölü iki litreden molar derişimimiz ne oldu? sıfır virgül beş molar oldu. Birinci ifadem doğru. Arkadaşlarım sıfır virgül beş molar kalsiyum nitrat çözeltimiz. Nitratın sağ alt köşesinde kaç var? iki. Başlangıçtaki katsayıyla çarptık, ne yaptı? bir molar nitrat iyonu yapar ki ifadem doğru oldu. Arkadaşlarım kalsiyum nitrat iyonlarına ayrışırsa kalsiyum artı iki ve nitrat eksi iyonlarına ayrışır. O zaman üçüncü ifadem yanlış olur. Doğru cevabım bir ve iki ile Ceyhan olur. Geliyoruz yedinci sorumuza sayın arkadaşlarım. Sayın arkadaşlar yedide güzel bir sorumuz var. Soruda ne demişiz? T santigrat derecede üç yüz altmış gram saf su yüz altmış gram metil alkol, e, sıvısına karıştırılıyor. Buna göre oluşan çözelti ile ilgili arkadaşlar hemen suyun molünü bulalım. Kütlemiz üç yüz altmış ve M A'mız on sekiz böldük, kaç mol çıktı? yirmi mol. Hemen arkadaşlar metil alkolü molünü bulalım. Kütlemiz yüz altmış, M A'mız ise otuz iki, böldüğümüz zaman kaç eder? beş mol. Bu ikisini toplarsak toplam molümüz ne çıkar arkadaşlarım? yirmi beş mol. Suyun mol kesrini soruyor. Arkadaşlar suyun mol kesri suyun molü bölü toplam moldur. Suyun molü yirmi. Toplam molümüz yirmi beş. Sadeleştirdik dört bölü beş. Birinci ifadem doğru. Çözeltinin buhar basıncı, hemen çözeltinin buhar basıncını bulalım. Suyun molü, toplam mol ve arkadaşlar ne olacak? Suyun e, basıncı artı aynı zamanda alkolün molü. Şuraya bantım oraya sığmadı, şuraya yazalım. Çözeltinin basıncı, suyun molü, toplam mol Çarpı suyun basıncı artı alkolün molü bölü toplam mol çarpı alkolün basıncı. Arkadaşlar suyun molü neydi? yirmi bölü yirmi beş çarpı yedi yüz artı pardon çarpı dört yüz artı arkadaşlarım e, alkolün molü beş bölü yirmi beş çarpı yedi yüz. Bu bağıntıda işlemleri yerine koyup yapalım arkadaşlarım. Arkadaşlarım dört yüz ile yirmi beş sadeleşir. Ne yapar? on altı. on altı ile de yirmiyi çarptığımız zaman üç yüz yirmi buradan geldi. yirmi beş ile arkadaşlar ne yaptık biz? yirmi beş ile yedi yüzü sadeleştirdik. yirmi sekiz. yirmi sekiz ile de beşi çarptığım zaman ne yaptı? yüz kırk. Topladığım zaman dört yüz altmış M M H G eder. O zaman ikinci ifadem de doğru. Molce yüzde yirmisi metil alkoldür. Arkadaşlar bizim metil alkolün mol sayısı kaç? beş mol. Toplam molümüz kaç? yirmi beş. Çarpı yüzden işlemimizi yaparsak ne olur? yüzde yirmi. Ya da yüzde yüzü yirmi beş molse yüzde kaçı beş mol eder? Bu bağıntıdan da yine yüzde yirmiyi buluruz. O zaman üç ifadem de doğru olur. Doğru cevabımız Edirne olur. Sayın arkadaşlarım geliyoruz başka güzel bir sorumuza. sekizinci sorudayız arkadaşlar. Ne demiş hocamız? Bir atmosfer basıncında yüz gram suda yüz on altı gram N A C L katısının çözülmesiyle oluşan çözeltinin kaynama sıcaklığı neydi? Arkadaşlar kaynama sıcaklığı yüksel, e, yükselmesine biz kısaca nasıl formülize ediyorduk? Kim diyorduk. Kaynama sıcaklığı sabiti sıfır elli iki. I iyon sayısı. Sodyum klorürde kaç iyonum var? iki. iki çarpı. Molalımızı bulalım. Molal. So, e, sodyum klorürün molü. M A S elli sekiz böldüğüm zaman iki mol. iki mol. Çözücünün kilogramı kaç kilogram? bir, bir kilogram. Böldüğüm zaman da molalım ne olur arkadaşlar? Molalımız iki olur, çarpı iki. Biz bu işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar işlemimizin sonucunda ne olacaktır? Şurası iki virgül sıfır sekiz kaynama sıcaklığı ne kadar yükselecek? iki virgül sıfır sekiz. Saf su kaçta kaynardı? Yüzde. Ne kadar yükselecek? iki virgül sıfır sekiz. O zaman toplamda kaçta kaynar çözeltimiz? yüz iki nokta sıfır sekiz de doğru cevabımız Bursa'nın B'si olur. Arkadaşlar geldik dokuzuncu sorumuza.
Yukarıda yarı geçirgen zarla ayrılan sistemin birinci bölmesinde tuz, tuzlu su, ikinci bölmesinde saf su bulunmaktadır. Bu sistem ile ilgili arkadaşlar yarı geçirgen zar membran. Membranımızın şu şekilde ben özetleyeyim arkadaşlar. Membran e, yarı geçirgen delik, delikleri olan bir zar. Bu zarda arkadaşlar deliklerin boyutu su moleküllerinin yeşille göstereceğim su moleküllerinin büyüklüğü olsun. Su moleküllerinin tanecik çapından nedir? Büyüktür. Bu yüzden su molekülleri geçer. Ama tuz moleküllerinin tanecik çapı büyük olduğu için geçmez. O zaman yarı geçirgen zarımızdan sadece su geçecek. Arkadaşlar osmotik basınç neydi? Harikasınız. Derişimi büyük olanın emme kuvvetiydi. Ya hangi tarafın derişimi büyük? Tuzlu suyun. O zaman ikinci taraf suyu bu kadar çekerken birden e, ikiye geçen su miktarı da bu şekilde olur. O zaman zamanla birinci bölmede su miktarı artar. O zaman sistem dengeye ulaşıncaya kadar ikinci bölmeden birinci bölmeye geçen su miktarı sistem dengeye ulaşıncaya kadar doğrudur. İkinci bölmeden birinci bölmeye geçen su miktarı daha fazla olur. Zamanla birinci bölmede sıvı yüksekliği artar. Doğrudur. Birinci bölmede su yüksekliği artar. Otomatikmen hidrostatik basınç da artar ve öyle bir an gelir ki birinci bölmeden ikiye, ikiden bire geçen su miktarı hızı eşitlenince sistem denge olur. Zamanla birinci bölmede sıvı yüksekliği artar. Doğru. Sistem dengeye ulaştığında bölmeler arası su akış hızı eşitlenir. Doğru olur. Üç ifadem doğru. Doğru cevabım Adana olur. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ve unutmayınız ki İsmet Hoca hepinizi çok seviyor. Hepinize iyi günler diliyor. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.